1005 tane şu anda takipçi ulaşmış durumda Hesap.com.tr sitesi sayesinde. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçi hilesi yapacağız. Yine gün geçmiyor ki bugün de Instagram hesaplarımızdaki takipçi sayılarımızı arttıracağız. Ve bu işlem için kesinlikle en sağlam yöntemi kullanarak şifresiz bir şekilde takipçilerimizi arttıracağız arkadaşlar. Öncelikle şu anda ekranda bir tane takipçimizin Instagram hesabı var. Kendisini Discord'dan seçtik ve onun şu anda 847 tane takipçisinin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlere göstereceğimiz yöntemlerle hem siz bu işlemin nasıl yapıldığını öğreneceksiniz, hem de arkadaşlar kanıtlı bir şekilde bu işlem gerçekten işe yarıyor mu, bunu da bu videoda görmüş olacaksınız. 847 tane bu takipçimizi bugün 1000 tane takipçi kadar arttırmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Sizler de arkadaşlar videolarımıza konuk olmak istiyorsanız ve siz de takipçi göndermemi istiyorsanız like atın, kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmına siz de arkadaşlar Instagram kullanıcı adınızı yazın. Sizlerden seçim yapıp göndermeye çalışacağız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün arkadaşlar Türkiye'nin en gelişmiş ve modern oyuncu pazarı olan Hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı, oyun ve uygulamalardaki hesaplarınızı da geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Site bizlere tüm sanal hizmetlerde yardımcı olmaya çalışıyor. Hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. O yüzden biz Hesap.com.tr sitesini tercih ediyoruz. Bugün bizler de bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan sizler de direkt olarak Hesap.com.tr'ye ulaşabileceksiniz. Şimdi siteye geldiğinizde kayıt olmadır, işte bakiye yüklemeleri vesaire bu aşamaları anlatmayacağız arkadaşlar. Çünkü oldukça kolay, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bizim burada yapmamız gereken şey hemen zaten burada da banner bulunmakta. Tek sitede bütün sosyal medya hizmetleri diye ya da direkt sosyal medya kısmına tıklayalım şöyle arkadaşlar. Burada bakın birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben Instagram kısmına tıkladım. Bakın burada Instagram'la da alakalı birçok ilanlar, kategoriler vesaire bulunmakta. Instagram'da bakın 100.000 tane gerçek takipçi bile alabiliyorsunuz. Pardon, 1 milyonmuş arkadaşlar. Bunlara falan da bakabilirsiniz kendiniz. Buradan istediğiniz gibi seçim yapabiliyorsunuz. Sol tarafta bunlarla alakalı bir kategori bulunmakta. Mesela Instagram hesap, Instagram takipçi, beğeni, izleme, yorum, canlı yayın izleme vesaire vesaire diye, hatta reklama kadar ilanlar burada bulunmakta. Bunlardan hangisi sizin hesabınız için ihtiyaçsa onlardan direkt kullanabilirsiniz. Ve Instagram takipçi kısmına tıkladım. Burada da bakın takipçi kısımları karşıma çıktı. Instagram'da 250 tane takipçi, 40.000 tane takipçi, 1000 tane takipçi şeklinde farklı farklı takipçi kategorileri bulmak mümkün. Ama ben bunlardan arkadaşlar hesabımızı zaten kaç yapacağız? 1000 tane takipçi falan çevireceğimiz için 250 tane takipçi bence gönderebiliriz arkadaşlar. Tıkladım buraya. Bakın zaten alt kısımda da ilanımın açıklamaları bulunmakta. Göndereceğim takipçinin tamamı Türk takipçilermiş ve 30 günlük garantisi de varmış. Üstüne burada da ilan detaylarımız bulunmakta. Bunları asla okumadan satın almayın arkadaşlar. Önemli çünkü. Benim şimdi yapmam gereken şey satın al butonuna tıklamak, onaylıyorum butonuna tıklamak.
Burada artık profil linki veya kullanıcı adı girmem lazımmış. Bir şöyle direkt link girelim arkadaşlar. Linkimizi yapıştırdık buradaki Instagram profilimizin. Hemen evet satın almak istiyorum butonu tıklıyorum. Ve artık bu ilanımızı almış durumdayız arkadaşlar. Artık Instagram hesabımız 250 tane takipçi gelecek. Kaç olacak? 1100 mü olacak? Ne olacak? Hepsini zaten kontrol etmeye çalışacağız. Artık birazcık bekleyeceğiz. Vermiş olduğum sipariş hemen mağazaya iletilecek arkadaşlar. Çünkü otomatik bir teslimat. O yüzden hızlı bir şekilde bu işlemler gerçekleşebilecek. Bu ve bunun gibi işlemlerin tamamını zaten yapabiliyorsunuz. Instagram'da sadece takipçi değil, dediğimiz gibi bütün sosyal medya platformlarında bütün hizmetler bulunmakta. Tıklayarak istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz ve bunları yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Sadece sosyal medyadan bahsetmek yanlış olur. Bakın bannerlarda da gördüğünüz gibi bütün oyun ve uygulamalarda da bizlere hizmet vermeye çalışıyorlar arkadaşlar. Çekilişler kısmına geldiğimizde burada farklı farklı çekilişler var. Bu çekilişlere katılıp ödüller kazanabilirsiniz ve kazandığınız ödüller sonrasında kendi hesaplarınızı yine geliştirebilirsiniz. Ben de şöyle hemen katılıyorum. Bunları sizler de mutlaka katılın arkadaşlar. Bunlar önemli çekilişler. Ve ekstra olarak arkadaşlar ilan ekle butonları bulunmakta. Yani kendiniz site içerisinde ürünler ekleyebiliyorsunuz ve satışlar yapabiliyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Hatta mağazalar kısmına geldiğinizde mağaza başvurusu yaparak arkadaşlar daha fazla ürün satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunlar hesap.com.tr'de bulunmakta. İtem satış gibi işlemlerin hepsi de zaten buradan yapılıyor. Buradan para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı hesap.com.tr'nin kendi içerisinde kullanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar direkt olarak para çek özelliğini kullanarak kazandığınız paranızı kendiniz arkadaşlar banka hesabınıza çekebilirsiniz. Böyle güzel işlemleri bulunmakta yani. Bir Instagram hesabımızı kontrol edelim. Gelen bir şey var mı? 847 tane takipçimiz vardı. F5'imizi attık. Bekliyoruz, birazcık internet yavaş fakat hala da gelmemişler. Birazcık bekliyoruz, daha sonra tekrardan kontrol edelim. Evet, en son 847 tane takipçimiz vardı. F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet, gelmeye başlamışlar. 1005 tane hatta tamamlanmış galiba arkadaşlar. 1005 tane şu anda takipçi ulaşmış durumdayız hesap.com.tr sitesi sayesinde. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirmek istiyorsanız açıklamada da linkini verdiğimiz hesap.com.tr sitesine göz atabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.